Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü menümüzde soslu tavuk var fırında arkadaşlar. Hadi yapmaya başlayalım. Burada bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası, 3 diş sarımsak rendeledim. Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığına yakın kimyon,
Ben aldım, ben aldım onları. Ben aldım.
olmazsa olmazı kekik arkadaşlar. 2 çay kaşığı.
Nasıl? Ben aldım ben. Ben aldım onları. O sarı sarı olanları yeni aldım.
Zeytinyağı döküyorum arkadaşlar. Çeyrek çay bardağı. Bu kadar kafi. Bir tatlı kaşığı tuz. Bunu iyice yedireceğim. Bu uylukların derisini çıkardım. Çünkü derisi yenilmiyor, çıkarılıyor. Derisini böyle çıkardım, üzerinde bıraktım yine. Alt kısmı kızarsın diye iyice. O kadar güzel kokuyor ki bu kimyon, karabiber, sarımsak.
Akıllı çünkü benim Kutay'ım.
Şu tepsiyi alabilir miyim kızlar? Pişirme yağlı kağıdın üzerine.
Aslında biber de koyabiliriz bunun yanlarına. Aslında bir gece önceden avcarda kalsaydı daha güzel olurdu. Soğan dilimlerini de koyuyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Pişince görüşürüz inşallah. Arkadaşlar, dereotlu, havuçlu şehriye pilav yapacağız arkadaşlar. Burada bir tane soğan var.
Arpa şehriyeli.
Burada iki tane havuç var.
Üç tane. Üç.
Rendelenmiş havuç var. Burada da dereotu var arkadaşlar. Bu en son konulacak. Biliyorsunuzdur belki. Hani bilmeyenler için diyorum ben. Şimdi bu soğan biraz zeytinyağı, biraz tereyağı kavrulacak. Kavrulduktan sonra arpa şehriye, bir kase arpa şehriyeyi, onu kaseye koyar mısın?
Tabii.
Bir kase arpa şehriyeyi, onu da soğan kavrulduktan sonra onu da ilave edeceğiz. Onu da biraz çevirdikten sonra havucunu ilave edeceğiz. İki kasede bir ölçü koyuyorsak iki kasede suyunu ilave edeceğiz.
Bazen 2,5 oluyor.
Ya az gelirse biraz daha konulur. Ha, ikiden azıcık fazla daha konulur. Sonra o demlendikten sonra, piştikten sonra dereotunu ince ince kıyılacak bunlar. Dereotunu çok az karabiber koyup, o karabiber size kalmış, ister koyun ister koymayın. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Arpa şehriyeli pilavımız pişti. Başka içinde bir şey yok. Sade arpa şehriyesi, havuç, kuru soğan. Şimdi dereotunu koyacağız arkadaşlar.
Sıcak sonra. Sıcak nasıl?
Ocak kapandıktan sonra kapandı ocakta.
Böyle. Burada da mercimek çorbamız pişti arkadaşlar.
Tavuk yemeğini gösterecek misin?
Hı hı. Burada da tavuk yemeğimiz pişti sayılır arkadaşlar. Çok az kaldı pişmesi. Böyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.